Ey şiirin eli, ufkun kitabını aç. Korkulardan bir gece yapıyorum, mezar taşları kadar yorgun. Saatimin tik tak tik tak sesi çağlara kılavuzluk ediyor. Bütün filozofları da okusam değişmiyor insan yanım. Eriyor Ararat'ta karlar, dudağının ucunda sevda eriyor. Öpsen, öpsen doğacak güneş, ki güneş sorumludur papatyadan. Kırmızı güllerin düşleri dağılıyor, kokuna sokuluyorum. Sarıl, sarıl biraz, kuşun kanadındaki rüzgarı anlayan insan. Plastik çiçeklerle dolduruyor evleri. Anlatsam anlamlı değil, söylesem duyulası değil. Şiirin sesi, sen söyle, sen söyle dünyanın şarkısını, sen söyle.
Çocuğum belki.